Nerede benim zortçu ablam? Zortluyor değil mi? Ha bak seni işe aldım ben efektör olarak.
Onu hatırlayamadım ama müzik geliyor ya, hatırlayamıyorum.
Aa, cebinden çıkardı mikrofonu.
Bir tane, iki tane daha bilirsek geçelim.
Bir dakika. Bir dakika. Onu bana bırakın. Bunu bana bırakın.
Ay kara kaş gözlerin elmas var ya, o var.
Bunu bana bırakın. Dur. Bunu bana bırakın.
Koyacak yer bulamadım.
Olsun, o söylüyor.
Akşam da eve mi götürüyorsun ablacığım?
Kaybolmasın.
Biz de fillik fillik bizim bir mikrofon vardı. Nereye gitti diye arıyoruz. Meğersem abla koymuş cebine.
Kaybolmasın.
Efendim?
Kaybolmasın.
Çok sağ ol. Şu kamerayı da götürürsen şunu da. <laughs> Kız seni yerim ben. Ay sen bak. 75 milyon bizi seyrediyor.
Evet.
Seni Zortçu abla olarak bilmesinler. İsmini bahşet.
Zort.
İsmini bahşet bize.
Gaye.
Gaye.
Evet.
Ay isim de çok güzel.
Teşekkür ederim.
Gayemiz burada eğlenmek. Hem göbek atmak, hem kahkaha atmak, hem de arada...
Evet. Gayeme ulaştım. Zort.
Bravo, evet bravo. Sağ olsun yardımcı oluyor bize.